Monika Hanım, siz misiniz? Senin ne işin var burada?
Monika Hanım çağırdı, geldik.
Tamam, ben geldim, artık gidebilirsin.
Allah Allah, bekçi miyim ben ya? Sen gelince gideceğim. İş yapmaya geldik herhalde buraya.
İş yapmaya geldin. Sen.
Evet, ne gülüyorsun? Yapamaz mıyım?
Yaparsın canım. Hobi olarak yine yaparsın.
Bana bak kızım. Zaten sabah da ofise öyle havalı havalı falan girdin. Sen çok olmaya başlıyorsun ha.
Şeyma, gidecek misin, gitmeyecek misin?
Gitmiyorum. Önce ben geldim.
Bu ne ya? Çocuk musun sen? Önce ben geldim ne?
Çocuğum var mı? Ne yapacaksın?
E, o zaman Monika Hanım'la da önce ben tanıştım. Onu ne yapacağız?
Bana bak. Zaten orada defilede senin saçını başını yolmuştum. Aynısını bir daha yaparım. Anladın mı beni?
Ne oldu? İçeri bomba mı koydun? Havaya mı uçuracaksın beni?
Tamam, sessiz.
Monika Hanım bu sizi aşar. Lütfen karışmayın.
Evet sinyora. Bir saniye karışmaz mısınız lütfen?
Siz kiminle konuştuğunuzu unutuyorsunuz galiba.
Sen kime güveniyorsun ya? Monika Hanım'a mı güveniyorsun? Ha?
Maymun gözünü açtı canım ya. O saf öykü yok senin karşında. Ben senin neyin peşinde olduğunu hemen bulurum. Şşş.
Çocuk yuvası sanki. Bu ne? Sözde en güvendiğimiz insanlar. Şunlara bak. Şimdi beni dinliyorsunuz. Burası yeni mağazamız olacak. Tasarımlar burada satılacak. Sıradan bir yer olsun istemedim. Yarın da burada kutlama yemeği yapacağız. Size burasını gösterip fikrinizi almak istedim ama ben küçük çocukların fikrini almam. Aranızdaki sorun her neyse bu gece burada çözüyorsunuz. Sizi yarına böyle görmeyeceğim. Ona göre. Heh. Madem buradasınız temizlik de istiyorum. Yarın geleceklerdi ama iptal edeceğim. Size ceza. Yarın sabah burasını tertemiz görmek istiyorum. O kadar.
Ama Monika Hanım bir saniye.
Ama Monika Hanım ben temizlik için falan.
Ben bunu hayatta...
O kadar dedim. Allah Allah.
Şuna bak şuna, şu havalara bak. Başımıza patron kesildi bir de. Kenarımın patronu.
Şuna bak ya. Her yerde burnumun dibinde bitti zaten, tamam mı? Uğursuz.
Kendini ne zannediyorsa bilgicilikler, bicikler, bir şeyler.
Bıktım senden be, bıktım.
Zaten yuvamı da yıktı.
Ortaokuldan beri, liseden beri. Hep böyleydin zaten sen.
Biz ne güzel oturuyorduk Metem'le. Güzel güzel evimizde.
Kezzapı.
Yok efendim sürekli Mete'yi aramalar.
Ona aşık oldum, buna aşık oldum. Yok sen bunu elimden aldın.
Ha Ayaz bitti bize Mete başladı.
Her seferinde böyleydin.
Ayaz neyine yetmiyorsa kimse yetmez buna.
Ortaokulda da böyleydin, lisede de böyleydin. Ama beni kimse seviyor.
Herkese, herkese ihtiyacı var bunun.
Beni hiç kimse sevmiyor. Bak niye sevsinler seni be?
Şimdi yapayalnız kaldım.
Niye sevsinler?
Hep bunun yüzünden.
Sen kimi seviyorsun?
Aman kimse.
Mete'ye aşık olduğunu bilmiyordu sanki yıllardır.
Herkes sana ama ben senin gerçek yüzünü biliyorum.
Aldın, rahatlamadın, yine rahatlamadın. Hiç rahatlamıyorsun, hiç.
Yılan, yılan.
Ben bilmez miyim seni? Doyamadım. Sanki silmedik biz orayı.
Heh. Ya.
Çekil, sen çekil, sanki sileceksin.
Ya.
Bittim ben.
Ah, önce ben bittim.
Aman be, bir bitemedin zaten.
Ya onu diyorum ya işte şimdi bittim.
Bittin kızım sen, bittin.
Tamam işte bittim.
Bitsin sen. Bitsin ama bit olduğunun farkında değilsin. Kimse beni görmüyor sanıyorsan ben gördüm seni.
Ay oh bir taf düştüm ya.
Ay bir bitter olsa da yesek ya. Acıktım ben.
Pizza.
Hamburger.
Lahmacun.
Döner.
Mantı.
Pide.
Adana.
Urfa.
Makarna.
Salata.
Cips.
Kola.
Kilo almamalıyız. Diyet yapmalıyız. Ton balıklı sandviç.
Tamam. Ton balıklı sandviç.
Ay öf hadi ya, öleceğim açlıktan.
Bekle biraz canım. Kötüye bir şey olmaz. Paket de paketmiş ha. Heh, oh be. Bu ne ya?
Nasıl yani, başka yok mu?
Yok.
Aa ver bakayım şunu.
Hah, ben göremiyorum çünkü değil mi? Körüm ben. Kızım ağırlığından da mı anlamıyorsun paketin?
Aman öf ya, ben ne yaptım biliyor muyum açlıktan?
Hayır yani o kadar da dedim ya. İki tane ton balıklı sandviç dedim. İki dedim.
Ama iki tanesinin parasını aldı adam değil mi?
Evet. Yani şu halde olmasam gidip mekanı başlarına yıkardım ama halim yok.
Tabii canım ben de. Hatta senden önce ben basardım. Ama işte şeyim, bitap düştüm ondan.
Sen ye ya, ben yemesem de olur.
Ay yok canım sen ye. Yok ben yani açım dedim ama ben o kadar da şey değilim. Sen ye sen.
Bölüşelim mi?
Ay bölüşelim.
Yüzüğün nerede senin?
Yok.
Mete'den ayrıldığın ilk gün çıkardın değil mi?
Evet yani o döneme denk geldi tesadüf.
Hiç şaşırmadım. Tam senin tarzın. Hatta sen satmışsındır onu. Gardırobunu falan yenilemişsindir. Değil mi?
Sattım evet. Ama kıyafetler için değil Öykü. Arkadaşım için. Arkadaşımın evini geri kazanabilmek için.
Şeyma bana doğruyu söyle. Sen mi kurtardın evimizi? Sen benim için, bizim için yüzüğünü mü sattın? Ben, ben bilmiyordum bunu. Neden böyle bir şey yaptın ki?
Yani kendimce özür dilemek istedim. Bilmiyorum yani. E, Öyle yapmam gerekiyordu senin için.
Yok. Hayır. Ben böyle bir şeye izin vermem. Ben sana o yüzüğün parasını ödeyeceğim.
Öykü sakın. Bak biliyorum benden nefret ediyorsun, iğreniyorsun benden falan filan ama ne olur bunu yapma bana. O evi kaybetmenizin sebebi benim. Bırak bari elimden geleni yapmış olabileyim. Bunu benden alma lütfen. Bak, yani bütün bu yaşananlara rağmen ne olursa olsun ben ya neden bilmiyorum ama seni çok seviyorum Öykü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.